Dur dur dur, hepsi sende.
Tarıyor muyuz? Direkt bitiyor.
Tarıyoruz. Tarıyoruz. Patlatıyorum.
Bitti killer değil mi?
Hadi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ben twerk yapıyor gibi mi görünüyorum sizce de? Bak bak
Şu an yanımda keyif yapıyor Vural abi.
Oğlum bunu niye durdun?
Bu benim misyon. Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon.
Yani kamera tuşuna basıyorum.
Oğlum Barış abi de anasını satayım. Abdestsiz misin be adam? Her Oğlum adam her hafta bunu yaşıyor ki uçakta mobilde bile yaşıyor.
Oğlum bu ne lan?
Kızıl sen döndürmeye başla istiyorsan. Abi
Mı? Dur daha sekiz saniye var.
Bir başla da bir psikolojik olarak alışayım.
Emin misin?
Lan buradan da dönüyorum. Tamam kolay yavaş.
Dönen sandalyede dönerken P U B G oyna tablette.
Masaya çarp.
Oha! Çok kötü dönüyorum. Kaç kilo almışım? Şurada da başım çok kötü. Toplamda on kilo aldım. Bu görevi geç. Bu. Dur. Arkadaşlar bir vallahi çok midem bulandı. Bir dahaki görevi birazdan geçeceğim. Vallahi.
Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun?
Lan!
Arabayı alalım.
Ne?
Şu oyunda var ya, dost ateşi gelmesin.
Teşekkür ederim.
Kahvemi içeyim. Öyle bir acı ki var ya, öyle bir acı kahve ki bu. Hatta son üç yıldır e, üniversite hayatımda da katarsak acı kahveyi sevmezdim. Her acıya alıştığım gibi kahvenin acısına da alıştım be kardeşim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Arkadaşlar sizler videosuz kalmayın diye video çekiyorum. Asla para kazanmak için değil. Lütfen bu videoya like atın. Hmm, ne kadar çok like atarsanız o kadar çok Royal Pass demektir.
Yok mu her beğeniye bir tane Royal Pass vermem?
Oha.
Yok.
Benim canımızda gidiyor. Helal abi. Solda da var. Ay. Lan canıma bak.
Kardeşim Türk müsün? Nasıl yani? Alo. Bir şey diyeyim mi? Orada
Ay.
Orada bilerek binmediğine arabanın, arabaya bilerek binmediğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Emülatörü bilmeyenler için F tuşu arkadaşlar her şey. Kapı açma, kapı kapatma, arabaya binme, arabadan inme, adamı kaldırma, yerden bir şey yapma, her şey F tuşu arkadaşlar emülatörde. Ve arkadaşını tutmaya çalışırken orada F, F'ye basıp arabaya binip istemeden mükemmel bir doş atıyor.
Solda da var. Ay.
Lan canıma bak.
Kardeşim Türk müsün? Alo. Alo. Türk müsün? Kardeşim. Kardeşim Türk müsün? Alo. Şerefsiz ya. Arap işte ne beklersin? Vur, böyle vururum işte, ağzına tükürdüm.
Yeni sezonumuza hızlı bir şekilde gözümüzü atalım diyelim. Oyuncuk açıldı. Ben sesi kısık yaptım, kafayı yemeyelim diye abi bunun içinde. Güzel. Ne oluyor şimdi? Siyah ekran al. Baga girdi gene. Ya biz emülatör siz anasını çok Güzel abi.
Kanka, kanka tamam, da.
Mobillere
Kanka ekran nerede?
Bayağı iyiymiş arkadaşlar.
Herkes Bir şey içiyor, ben de içeceğim.
Oo. Aman Allah'ım. Oy bu ne? Muhteşem sezon. Öf. Görüyor musunuz? İzliyor musunuz chat? Ay. Gene biz
Barış abi niye böyle bir adam ya? Çok çok esrarengiz birisi bak. Yemin. Ne yapıyor şu anda burada siyah ekrana karşı? Ha düşünsene bak. Arkasından bak şu an o odada arkadan izlediğini düşün şu an.
Abi şeyden daha beter diyeyim, Turkish Map'ten.
<laughs> Aynen aynen bak. Onun ekranında şu anda dostlar kamerayı da unut, simsiyah bir monitöre bakıyor bunları yaparken.
Şekilde.
Bak böyle düşününce çok saçma, daha da saçma gelecek. Bir de böyle izleyin.
Atalım diyelim. Oyuncuk açıldı.
Aynı sahneyi bir de böyle izleyin.
Kafayı yemeyelim diye abi bunun içinde. Güzel. Ne oluyor şimdi? Siyah ekran al. Baga girdi gene. Ya biz emülatörüz ya. Siz anasını satayım. Tamam çok güzel abi. Mobillere gözüksün, bize gözükmesin. Bayağı iyiymiş arkadaşlar. Bayağı ooo. Aman Allah'ım. Oy bu ne? Muhteşem sezon. Öf. Görüyor musunuz? İzliyor musunuz chat? Ay. Ya, gene biz emülatörüz diye gene bizi ettiler ya.
Oradan çıkıyor. Hayır ya. Kalbim kırıldı.
Burada Ego e, çekim hatası kaynaklı Doh'un sesini yüzde böyle bir falan bırakmış, tamam mı? Doh'un sesi hiç gelmiyor bak zaten şurada fark edersin bu bak şimdi. Görüyor musun? Hiç yok. Şey demişler yorumlarda. Hani boyu küçülünce sesi de öyle geliyor. Çok iyi ya.
Son üç kişi kaldı.
Oy. Oy.
Adam havada binmiş yalnız ya. Ben de hadi gel diyordum ama. Neyse.
George Pool'a mı basalım?
Uçak Prison'dan George Pool'a geçti, öyle söyleyeyim.
Ferhat'cığım sen yola bakmıyor musun araba sürerken?
Haritayı açtım da bir alan nerede?
İşte Haritayı biz açacağız abi. Sen sen yola bakacaksın.
Tamam, ben nereye gidiyorum şu an?
Tamam aç şimdi haritayı.
Ben de headshot yedim ha. Bayağıdır şoför bayılmıyordu ya. Bir saygı vardı yani şoföre, biliyor musun eskiden?
Ya bitmiş ya.
Eskiden takım elbiseyle vururlardı ya bizi.
Aynen.
Yok amına.
Çıkalım abi komple cümleten. Bak kapıdaki kim?
Abi adam
Kapıda adamlar var. Ha bu sen misin lan? Adam demiş tamam.
Aga be.
Coca-Cola. Biz bize niçin sponsor olmuyorsun Coca-Cola?
Aç bir Coca-Cola, Coca-Cola.
Aç bir Coca-Cola, Coca-Cola.
Arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında ırzı karıklara karşı One Man Squad.
<laughs> Ya bir dur da gireyim ya.
Barış Bra.
Köprüde birileri var mı ya?
Merhaba canlarım.
Ya, şaka maka.
Evet, yarışmacımız Yaşar.
Nasıl ya? Aa, evet,
Yaşar hazırlanıyor.
Ama daha demin bir araba geldi kanka bize.
Ben gideyim.
Nereye gittin lan? Kanka.
Suyu tutturamadım.
Ya. Ama ben seni oradan nasıl alacağım şimdi?
Kiti olan var mı?
Selamun aleyküm.
Kaç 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 canavara bak.
Kimsiniz lan? Kimsiniz? Ne diyorsun?
Yalla yalla yalla.
Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Aha. Abi ses yapın, ses verin. Silah sesi verin Samet abi. Ay bütün tekerleri patladı. Samet abi ama silah sesi vermiyoruz ki. Adamlar gitti. Dostlar birkaç teknik aksaklık oldu ama pes etmiyorum. Tamam.
Evimizde. Ne oluyor oğlum burada? Bu evde ne oluyor?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
He, kutunun içinde kalbini mi veriyormuş onlara yani?
Galiba.
Kalbini verecekmiş ama onlar onu itmiş, ezmiş, kakalamış. Sonra kutunun içinden kalbini çıkarmış. Yani sevgi veriyormuş, istememiş.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Ersin scope'un ne A V M'deki?
Kanka altı x.
üç x'i bıraktım oraya. üç x'i bıraktım o arkaya.
Hani nerede üç x?
Şimdi abi bak.
Enemies ahead.
Bu ne ya? Lazer
üç nerede oğlum?
üç x yukarıda Ersin Bey.
Meşin ne yaptın?
Ben oğlum altıyı verdim lan.
Oğlum üç x hala yok ortada bak.
üç x gene yaptı.
Oğlum üç x nerede? Tilt oldum lan. üç x'i aldı mı?
Görmedim.
üç x nerede beyler? <laughs> Birisi bana bu konuyu açıklasın bak.
Altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
üç x yok.
Ersin scope'un ne A V M'deki?
Kanka altı x.
üç x'i bıraktım oraya. üç x'i bıraktım.
Konuşan Cihan değil mi? Evet.
İşaretim de abi bak.
Enemies ahead.
Nerede abi?
Lazer verdi.
üç x yukarıda Ersin.
Bas dedi, bastı geçen üç x nerede amık?
Oğlum altıyı ver dedim lan.
Yok abi.
Vereceğim dedim de. Adama bak. Sait gene yaptı.
Kapat soruyorum. Bak. Bak Türkiye'de olan iki ilin harfleri aynıdır, tamam mı? İki il. Harfler aynı. Fakat diziliş sırası farklı, tamam mı? Hangileridir bunlar?
Evet. Bulut. Soruyu duydun mu?
Duydum.
Diyor ki iki tane il varmış Türkiye'de. Harfleri birebir aynıymış ama dizilişleri farklıymış. Ne olabilir abi?
Düşünüyorum abi.
Ben de düşünüyorum bu arada şu anda. İzmir İs- O değil, ne alaka?
Var mı öyle bir şey?
Yok, böyle bir şey olamaz ki mantıklı düşününce. Ama olabilir. Yani soruyorsa var demek ki. Şu anda chat'e bakmıyorum. Çünkü chat büyük ihtimalle şu an spoilerlarla dolu. Chat'e bakmayacağım. Biraz düşünmek istiyorum. Bulut chat'e bakarsan ağzına sıçayım seni.
Yok abi bak.
Hey.
Ben bilmiyorum da yani. Abi bak.
Hey.
Ben bilmiyorum da yani. Ama düşünüyorum.
Ben düşünüyorum. Ağrı.
Ağrı ı, ı diyor. I,
Oğlum mandalinayı mikrofona atıyordum. <laughs> Ağzımda tuttum sana. Elimde tuttum mandalinayı.
Neymiş ben çok merak ettim.
Ne bileyim abi ben ya. Ben topuk abi ya. Ben kaçıyorum valla. Ölmek istemem abi.
Abi. Size basit bir soru sordum.
Yemek istemiyorum ya. Hayır ya.
Cevabı söyle. Cevabı söyle. Cevabı söyle. Ha söyle. Söyle.
Ülke mi?
İrak.
İl.
Irak. So,
İrak. İl il. Türkiye'de bir il.
Beyler merhabalar.
Oğlum ne lan, sorunun cevabını alamadık. Tamam yazın chat, yazın. Ne?
Bak bak ben chat'e söyleyeyim mi?
Ne?
Sakarya Aksaray.
Sakarya Aksaray.
Ağrı Iğdır demiş abi.
Ağrı Iğdır olamaz abi zaten ya. <laughs> Söylediğinde öldüm ya. A, e, Sakarya Aksaray. Sakar harbiden lan Sakarya Aksaray aynen. Harflerin hepsi aynı. Doğru.
Abi yayın... Merhaba abi, yayında olduğunu gördüm. Baktım Pochinki'desin, direkt geldim.
İyi yaptınız. Rank mı kasıyorsunuz?
He, rank kasıyorum abi.
Tamam o zaman en...
E, taç olacağım.
Tamam süper. <laughs> En sona kalın o zaman.
E, tamam ben de şu an videodayım.
Helal olsun. O zaman bana biraz beş elli altı versene. Yaz başla. Blood Rapper'a beş elli altı verdim. Ver mini'yi de ver. Ben alamadım ama.
YouTube kanalının adı da Salih. E, Salih Uysal.
Ta tamam kanka helal.
A few moments later.
Sana bir şey diyeyim mi? O çocuk şu anda hayatının P R'ını yaptı biliyor musun?